Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birimiz hepimiz için modunda 5 Blitzcrank'e karşı 5 Yasuo'yuz. ADM yapsak, APM yapsak o kısmı düşünüyorum da. Galiba AP ya. Çünkü bunun tadını yiyen bilir ya. Valla. Şöyle şununla başlarsın. Yürü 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 yürü. Bir tane ADM, bir tane desteğimiz var. Ne alaka? Yani burada tank kassa neyine, destek kassa neyine? Yasuo'ya vurmadıktan sonra. Aha. Oo. Kankacım selamun aleyküm. <laughs> Aa bu dur dur o değil, bu. Bunun sıçrası yok. <laughs> Vur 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 vur. Nice. Nerede o? Benim de var. Hop. Nereye? <laughs> Nereye? Güzel. Tamam, çok tatlı başladık. Şimdi olabildiğince farmları kaçırmamaya çalışayım. Çünkü birkaç item'ı bitirene kadar cırtız yani. Bir tane vuralım. Bir tane daha E vuralım. Bana yardım yok mu ya? Manam yokmuş. Oy, Doge'un böyle incelik. Manam olsa var ya seni tutardım kafandan. Çekemeyecek gibi. Aha. Ah be. Anam anam anam. Dikkat. Kanka benim base almam lazım ya. Kral. Aha. Öldü. <laughs> Bu da izledi yanımda. Neyse. Her çizmeyi. Aga tank saçma geldi bana da, hadi bakalım. Vuran tank yapıyorsanız eyvallah. Baksana biri destek biri şey. Aha. Geldim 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 geldim. Q'yu atmayacaksın. Sen gel o kadar bekle. Benim yanımdaki AD mi? Okey. Şimdi bir yere kadar bekleyeceğiz. Bir yerden sonra ben hayvan gibi vuracağım ama. Aha. Geçmiş olsun kanka. Sana da geçmiş olsun bro. Hiçbir şey olmaz. Olabilir şu an. Bir şeyler olabilir. Ne yaptın? Manayı harcamayacağım. Olası bir saçma durumda. Neyse okey. Alalım base'i. Biraz manamız yok gibi de habaset patlar ya. Ya Luden ya habaset. Luden de olabilir. Luden olsun hadi. Ya da habaset de olur lan. 5 kişiye bir koyarsın ultiyi. Aynen aynen. Gel lan buraya. Heh tamam. Alt olduk abi. Ya siz niye açılmıyorsunuz ya? Q atacakmış gibi. Yok ya. Aha at. Dur aman diyeyim. Diğerinde de hortum var. Oyna şuna. Allah cezanı vermeye. Güzel güzel. Aha. Abo. Tık. Aynen. Aha. Gelsene be oğlum.
Al şunu. Bugün eve erken girt. Anca geliyor. Acilen Lich Boğan'ı falan bitirmemiz lazım. Abasete de başlamış olmamız lazım yani artık acil. Ben de zıplatayım. Manam kalmamış. Vurdun ona. Tamam tamam, beni deneyecek. Boş boş beni deneyecek. Çok güzel. Bu bizi keser işte. Ben bir zıplatayım onu. Vuruyorum madem ben. Sıçram var. Manam olsa yok edeceğim bak. Ne Q ne ulti hiçbir şey atamıyorum. Bence ben direkt şunu alayım ya. Şu şurada dursun. Bu böyle olmayacak çünkü. Tamam bunu da aldık. Habasete yakınız. Bir şey diyeceğim. Yarım canlı son durak almış. Ama ben bunu keserim bence. Ne dediniz? Bunlar şunu alıyor olmasın. Aha. Belliydi zaten bir takıntısı olduğunu da. Oye çok iyiyim. Oo bizim AD ya fena vuruyor. Hah. Hiçbir skillim yok. Bunu bir havaya zıplatayım ben. Çok mükemmel bir dodge. Ultim dönecek. Tık. Aha. Çık kanka, oyalaman lazım. Oyalaman lazım. Oh. Kıçına vuruverdim yumruğu. Şuna da bir Q. Abaseti bitirdik bu arada. Şimdi ver şunu. Ondan sonracığıma buradan iki tane bundan ver. Hadi koş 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 koş. Şu an ultimiz daha tatlı vuracak. Maşallah anasını satayım. Rakipte var ya ejder o bu. Bu modda Yasuo alanlar böyle bir işin tryhard'ında oluyorlar ya. Ulti denesek mi ya? Kaç vururuz? Aynen. Gel bakayım. İyi güzel. Aa, oy. Oyna. Oha. Öldü bu arada. Tık. Hop. Çok mükemmel bir dodge. Hop. Ayda. Aha. <laughs> Güzel. Aha 11 de olduk abi. Kule gene yalan oldu ya. Bu ne almış? Can biçen güzel. Midin hali ne lan? Hemen ver şunu. Koş. Helal. Şimdi bottakilere gidelim ya. Bayağı açılmamız gerekecek ya. Lich Boğan'dan sonra Rabadon, Rabadon'dan sonra Yıldırım Asası, Gölge Alev. Patır kütür abi. Her şeyden faydalanmamız lazım. Bir tane E vuracağım. Altı üstü. Heh. Ne yapıyorsunuz lan? Zınk. Çok güzel. Bitti mi Lich Bane? Dön base'e. Ver bunu da. Tamam şimdi. Güzel abi. Q'la çekebilirsek Yasuo. Aha. Ne yaptı oğlum? Aa. Ben W falan vereyim de. Dur ben de koşayım çünkü üzerine oynayacak bizim çocuğun. Gel at bana ulti. Atmayacağım mı? O zaman ye sen şunu. Al şunu da. Midde gene mevzu muhabbet var ya. R R R R R R R hop farm. Ha, şunları isteyecekler şunları. Gel gel gel. Biz mi giriyoruz ya? Biz girmeyelim ya. Vallahi girdik. Yılan iyi alıyoruz ha. Ananı satayım.
Allah'ım o nasıl duvar? Tamam tamam, sıkıntı var. Güzel. Habaset çalıştı. A, duvarına tükürem. Helal lan. Zıplat zıplat zıplat. Zınk. <laughs> Hayda. Ne haber lan? Alacağım mı? Ben şöyle ulti atayım da şuraya. Tamam. Altını da aldım. Şimdi gidelim Beyza abi. Rabadon'a doğru yola çıkalım. Bu ne? Kana susamış son durak. Okey. Şşş, sakin ol lan. Aha. Görmedim. Zınk. Oğlum bu ulti atmadıysa Habaset neyden çalıştı? Aha. Nice. <laughs> Ben onu anlamadım. Bu kili ultiyle aldı ama yerde Habaset var. Aa, şeyden çalışıyor. Ulti atmadan önce düz vuruyorsun patlıyor ya. Çok çalasım geldi ama. Geçmezler galiba ya. Aha bota gidiyorum. Geldim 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 geldim. Oyna. Selamun aleyküm. Şimdi mi de? Geliyorum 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 geliyorum. Oha. Bak bu itemları fena çekmiş. <gasps> Toptaki farmı kes. Alamet aldın kanka. Aferin. Ne kasmış? Ha, bu tırt lan. Tamam, base'i koyalım. Şimdi Rabadon'u alacağız. Ayakkabı almayabilirim ya. Hareket hızı veren şu asalardan falan kullanırım. W'm falan da var zaten. Sen inanılmazsın ya. Bindin mi bir de ona ya? <laughs> Gel. Gel vur. Allah'ım bir de exhaust. Oh what the fuck? Ayda bizim çocuğa fenasal şeyler dönüyor. Maşallah. Çekmese miydim? <laughs> Eyvah yavaşladım. Git lan. Ben bunu kestim bu arada. Hayırlı uğurlu olmasın. Anladım korkak. Şu AD'nin yanına gidelim. Biz o AD ile iyi koordine oluyoruz. Baba baba. Sıkıştırdılar çocuğu. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Kaç. Ya çok milyon var. Hop. Dodge Mechanical. Bu ne? Tank mı? Yo bu o fena vuran. Koş oğlum. Şey de yok. Bak benim Q'nun güzelliği. Koy base'i, Rabadon da bitti. Hemen şuradan kuvvet kitabını da ver. Mevzuya abi. Yukarıdaki çocuk tank. Ona bir yardıma gidelim. Yıldırım asası çekeceğiz. Uf, alev map'i mi? Neler anlatmıyorsun? Ha? Selamun aleyküm. Zınk. Zınk zınk da. Ben de zıplattım da. Hop soktum ağzına Q'yu, öl artık. Heh. Bunlar büyü direnci alıyor değil mi artık? Aynen bak. Ha, buraya totem geldi. Aynen öyle. Li. Zıplattım. Şş. <laughs> <laughs> Çok iyiydi. Ensesinden tuttum. <laughs> Ay ay. Ver hareket hızı ver. Botu sat. Devam. Go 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 go. Aha, botta mevzu var. Bak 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 bak. Büyü direnci alıyorsunuz. Siz saygısızsınız. Helal oğlum. Şu alev ruhunu alırsak var ya bir tekleriz. Hemen şuraya da bir ulti. Güzel abi. Farmları da güzel ittiriyoruz. Ultimiz artık 8 saniye. Bu olay da çok tatlı. Şu an işte Blitzcrank'in eğlenceli olduğu kısma geldik. Oğlum buradan geçen bok yedi ya. Çok kötü yedi hem de. Aha. Zınk. Selamun aleyküm. Ben oraya bir ulti atabilir miyim ya? Minyon için. Tamam. Ben de onu bir tur çekeyim madem. <laughs> Of. At base'i. Minyon gelmez herhalde. Aynen gelmeyecek. Tamam. Ver abi yıldırımı da. 40 saniye ejder. AD olan hangimizdi ya? Aatrox destek. Kanka neredesin? Sen ejderde bize lazımsın. Şöyle gösterelim de. Çocuğun yanına gideyim en iyisi. Aa, çocuğu kapatıyorlar. Egzoz sıçraları falan atıldı. Eyvah. Ey, ohohoho. Yardım, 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 yardım. Bak bizim çocuğa domal yazdılar. Nasıl belanızı bulacaksınız izleyin. Şu alttan falan çıkan da olabilir ha. Aha. Verdim coşkuyu. Çıkacağım. Hiçbir skillim yok. İyi bari ultisi yokmuş. Hop zıplattım. Çok tatlıyız. Çok tatlıyız abi. Gel gel gel. Alev alev. Oğlum alev ya. Bunu alalım. Keşke ultiyi direkt atmasaydım. Patlatsaydım pasiften. Nasıl keseceğiz biz bunu? Abi o AD olanın gelmesi lazım ya. Adam umursamadı tapı. Aha geliyor. Vuramıyoruz. Onu bir çekersek yalnız var ya. Bak şurada falandır o. Heh. Aa, bizim çocuk gidiyor. Tamam. Ben bu arada bir ulti bırakıp sıçrayla çıkabilirim ya. Takım savaşı bekleyebilirim. Aha. Aynen kankim. Uf. Abaset'in alanını kes. Eyvah. Bir base. Yo, yine ultim var. Ben buna da bir tane ulti çıkarırım. Var mı büyü direncin? Var. Aklının sonun var. Çok iyisin kankam. Hop zıpladın. Sustur yedin. Bir de çekeyim. <laughs> Abi çok çaresizler. Koy base'i. Şimdi gölge alev çakalım değil mi bir tane? Ya da hiçlik mi çaksak direkt ya? Biz bir hiçlik alalım ya. Ama yok ya. Bu da güzel. Canı az olana. Bu var ya ultiyle fena vurdurtur ya. Bu olsun. Bunsuz olmaz. Ayakkabıyı da satar. Hiçlik alırız abi. Tamam. Zaten hayaletimiz falan var. Sürekli de geliyor yani. W da var. Yeter bize. Direkt ruh gömleği falan almış manyak. Hayda. Kaç. Yani <laughs> combo bu. Ama adam işte MR'lı. Aha. Geliyorum. Ultim döndü. Hayaleti verdim. Verdim zımbırtıyı çektim koydum. Gelecek mi buraya ultiyle? Gelmedi. Hop o da çekildi. O da düştü. Mis gibi. Hemen bir bota gidelim. Orayı ben bir pushlayayım. Yani ulti bırakalım buraya. Cherry cherry late. Zınk. Ha. Okey. Aha. Hasaki var burada. Ananın.
Ananın mahvolmuştu şu. The Angel bilmem ne değil mi? Aynen. Base alayım, seninle görüşeceğiz oğlum. Vurun oğlum, çok iyi. Ayakkabıyı şimdilik bir satmayalım ya. Ayakkabı bir dursun şimdilik. Aha, rakip teslim oldu. Oğlum ya, full build olmak istiyordum. Neyse güzel, bu da gayet eğlenceli bir videoydu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.